Önerge üzerinde söz isteyen Mersin Milletvekili Sayın Alpay ANTMEN. Buyurun Sayın Antmen.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, kamu yararı kavramı her an toplumsal yaşamı belirleyen, bireylerin davranışlarını ciddi ölçüde etkileyen hava ve su gibi olmazsa olmaz ve yadsınamaz bir durumdur. Parlamentoların ortaya çıkış gerekçeleri kalabalık şehir devletlerinde her an herkesin her konuda konuşabilecek ve her vatandaşın her değişiklikle ilgili oy kullanabilecek zaman ve imkanının olmamasından kaynaklanmıştır. İşte bizlerin görevi sayın milletvekilleri tam da budur. Her zaman kamu yararını ve halkın çıkarlarını düşünmek, gözetmek ve buna göre Yüce Meclis'te oy kullanmak zorundayız. Ama sizler konuyu salt bir el kaldırmak ya da yürütmenin talimatını uygulamak olarak gördüğünüz için kamu yararı ve halkın çıkarlarını asla düşünmüyorsunuz. Üzülerek belirtmeliyim ki AKP grubu kamu yararına olmayan, halkın çıkarına aykırı özel rant odaklarının sipariş, teklif ve değişikliklerini sürekli meclise getirerek MHP grubunun desteğiyle kanunlaştırmaktadır. İşte gündemimizdeki torba yasadaki durumda aynen bu şekildedir. Görüştüğümüz torba kanun teklifinin yegane tek amacı halkın ve halka ait olan limanların ihalesiz bir şekilde sürelerinin, ihale sürelerinin, kullanım sürelerinin uzatılmasıdır. Limanların ihale sürelerinin yeni bir ihale olmadan uzatılması kamunun yararına değildir. Halkın çıkarına aykırıdır. Bağlı kalacağınıza namusunuz üzerine yemin ettiğiniz anayasaya uygun değildir. Değerli milletvekilleri, bu ülke halkı kâr eden şirketlerinin, fabrikalarının ve kıymetli arazilerinin neredeyse bedelsiz yok pahasına ve hatta tank palet fabrikasında olduğu gibi bedelsiz olarak yandaşlara ve başta Katar olmak üzere yabancı sermayeye peşkeş çekildiğini gördü. Siz buna bugün limanlarımızı da eklemek istiyorsunuz. Dünyanın neresinde bu uygulamalar var biliyor musunuz? Ya aile şirketine ya da mafyaya dönüşmüş iktidarın ülkelerinde ancak bu kadar olur. Ballı ihalelerinizi görüyorduk da şimdi ihalesiz rant sağlamayı da ilk sizden öğreniyoruz. Değerli milletvekilleri, Seçim bölgem Mersin'deki Mersin Limanı'nı 36 yıllığına ihale ile özelleştirdiniz. Yok pahasına devrettiniz. Aradan 13 yıl geçti ve halen 23 yıl süresi var. Şimdi neden bu süreyi ihale yapmadan çok daha yüksek bedelli tekliflerin gelebileceğini de göz ardı ederek 13 yıl daha uzatmak istiyorsunuz? Zaten daha 13 yıl süresi, daha halen 23 yıl süresi olan şirkete ihale yapmaksızın 13 yıl daha neden ek süre vermeyi düşünüyorsunuz? Özellikle Mersin'de, Mersin Limanı'nın doğusunda planlaması yapılan konteyner ana aktarma limanını neden hayata geçirmiyorsunuz? Neden bu yatırımı yapmıyorsunuz? Bu sorulara verecek cevabınız yok. Ama insanın aklına tek bir cevap geliyor. Ortak mısınız arkadaş? Sayın milletvekilleri, bugün tarihimizin belki de en büyük ekonomik krizini yaşıyoruz. Bir gıda ve enerji krizinin tam ortasındayız. Zamlar artık aylık değil, dakikalık geliyor. Yağmur gibi yağıyor. İnsanlar gün geçtikçe yoksullaşıyor. İnsanlar aç. İnsanlar iktidarınız sayesinde yandaş zengin azınlık dışında mutsuz ve umutsuz. Elektriğe, doğalgaza, akaryakıta gelen ardı ardına zamlar da eklenince vatandaş kuru soğana ve ekmeğe muhtaç hale geldi. Döviz geçiş garantili ihaleler de eklenince üzülerek söylüyorum, ülkemiz sayenizde iflas etti. Ne yaparsanız yapın. Eninde sonunda seçim geliyor. O sandık gelecek ve siz gideceksiniz. Bu halkı kimler soymuş? Kimler buna göz yummuşsa, kim kul hakkı yemişse bağımsız yargı önünde bunun hesabını verecek. Halkımız hiç merak etmesin. Halkımız umutsuzluğa kapılmasın. Halkımız dirayetli olsun.
Tamamlayalım lütfen.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, az kaldı. Ama burada bir son sözüm var. Bu son söz Mersin Liman İşletmecisi şirkete. Mersin'in onuru Atatürk Parkı'na doğru genişlemeyi unut. Aklına bile getirme. Limana ya da denize dolgu yaparak Mersin'in silüetini kapamayı aklından bile geçirme. Limanın doğu tarafında yapılması planlanan yeni konteyner aktarma limanımıza engel olmaya kalkma. Daha da önemlisi Mersin limanını bir uyuşturucu kaçakçılarına kapı haline getirme, buna geçit verme. Yoksa bunların hesabını verirsin. Son sözüm. Halkımız üzülmesin. Geliyor gelmekte olan bunların hepsinin hesabını verecekler. Saygılar sunarım.